Merhaba arkadaşlar. Bugün size koordinatsız projeyi nasıl koordinatlı hale getirebilirim ve ben bu işlemleri yaparken hangi yöntemleri kullanacağım, bu gibi hususlardan size bahsedeceğim. Diyelim ki arkadaşlar benim elimde koordinatlı ve koordinatsız bir proje var. Koordinatsız projeyi bir kenara bırakıyorum. Koordinatlı projeyi önüme aldım. Bu koordinatlı projenin gerçekten koordinatlı olup olmadığını nasıl anlayabilirim? Sonuçta buna güvenmem lazım ki ona göre detaylarımı dönüştürmem lazım. Ve bunu bir güven testi yapmam lazım. Bu güven testini arkadaşlar başka bir videomda size göstereceğim. Bütün ayrıntılarını tek tek işleyip o videomda size göstereceğim. Ve bu şekilde artık koordinatlı projeye olan güveniniz %100 artacak. Şimdi direkt şu anki konumuza geçebiliriz. Uygulamaya geçebiliriz. Bir de şeye geçmeden önce, uygulamaya geçmeden önce de arkadaşlar diyelim ki koordinatsız bir projeyi yine koordinatlı hale getirmek için elinizde AutoCAD yok. Bunun yerine hangi programları kullanabilirsiniz? QGIS kullanabilirsiniz, ArcGIS kullanabilirsiniz. CAD programlarının tamamını kullanıp koordinatsız projeyi koordinatlı hale getirebilirsiniz. Zaten bütün programların arka planında çalışan tek bir formül var. O da benzerlik dönüşümü. Tabii farklı formülleri işleyip aynı şekilde de koordinatsız projeyi koordinatlı hale getirebiliriz. Ama temelinde tamamen iki noktada dönüşüm, yani benzerlik dönüşümü yatıyor. Bunu aslında elle de yapabilirsiniz. Bunu elle de şu şekilde yaparsınız. Formülünü kullanarak koordinatları çevirebilirsiniz. Tabii bunu CAD programı varken, teknoloji varken onunla uğraşmak yerine teknoloji kullanmak zamanınızı %100 arttırır. Zamanı olan kazancınızı %100 arttırır. Konuyu fazla uzatmadan direkt koordinatsız projemi koordinatlı hale getiriyorum. Önceden hazırladığım iki tane projem var elimde. Bu koordinatlı projem, bu da benim koordinatsız projem. Bu koordinatsız projem şu şekilde detayları var tek tek. Bir binam var, iki tane binam var. Asansör boşlukları, kolonlarım var. Aynı şekilde şaft boşlukları vesaire detaylar var. Ama fark ettiyseniz koordinatlı projemde herhangi bir detay yok. Ben bu detayları nasıl koordinatlandırabilirim? Şu şekil. Öncelik olarak bu projemi alıp kopyalıyorum. Koordinatlı projeme geliyorum.
Herhangi bir yere yapıştırabilirim. Şuraya yapıştırdım. Fark ettiyseniz arasında dağlar kadar fark var. Ama aynı detaylar var. Aynı detaylar mevcut. Ortak yerler var. Ben bunu nasıl koordinatlı hale getirebilirim? Koordinatsız projemi tamamen seçiyorum. Align seçiyorum. Align aslında buradaki tamamı dönüşümü yapabilmek. Align komutunu kullanıyorum. Tıklıyorum. Şimdi burada ortak bir yeri seçiyorum. Burada ortak şu köşeyi seçtim. Ama seçtiğiniz köşede aynı şekilde koordinatsız projede aynı köşe olmak zorunda. Koordinatlı projede. Şu köşeyi seçmiştim. Tekrar geliyorum. Bir nokta daha seçmem lazım. Bir de şu köşeyi seçeyim. Geliyorum ve istiyorum ve fark ettiyseniz arkadaşlar koordinatlı projemi böyle koordinatlı hale getirdi. Zaten yazıları da fark ettiyseniz bunu bir X diyelim. Şuradaki yazıyı silelim. Koordinatlı proje bu. Bu şekilde koordinatlandırıyoruz. Bununla ilgili farklı yöntemleri araştırıyorum. Araştırıcı kadar sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Koordinatsız projeyi koordinatlı projeye çevirmek bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoların gelmesini istiyorsanız eğer beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Çok klişe bir slogan maalesef. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Teşekkür ederim. Ve eğer başka sorunuz varsa yorumlar altında belirtebilirsiniz.